Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir tane oyun vardı, ismini unuttum, bunu oynuyoruz. İnsanları ezeceğiz. Hayır. Aleyküm selam kardeşim. Hadi görüş. Oğlum. Oha. Doğru lan o da. Aa, polis geldi. Hadi görüşürüz kardeşim. Öyle. Dur ya. Dön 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 insanlara. Bir şaplak atacağım. Dön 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 dön. Hay. Düz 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 düz. Şuraya diyorum, inşallah insan çıkar bir tane. İnsan yok mu lan? Heh. Özür dilerim kardeşim. Düz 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 düz. Aşırı pıt yapamayacağım ben. Düz düz. Ne ne ne, gel buraya. Sopayla öldüreceğim seni. İyi. Koş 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 koş. Paraya bak. Ver ya, parayı alsana. Ha, lan. Tövbe station. Parayı almıyor. Ha. Hadi görüşürüz. Daha gezeceğiz arabamızı. Evet. Ay şuna. Üf, arabam da seviyor. Araba çaldım. <coughs> Biraz drift atak abim. Ri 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 ri. Ri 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 ri. Arka takla açtık. Ri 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 ri. Hadi gidiyoruz. Abi araba güzelmiş ya. Üf. Bir tane atlayalım. Canım şehrimde bir gün. Akan çağlar oldu burada. Şimdi eller havaya. A, a, a. Yemin geliyor. Lu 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 lu. Lan bir dakika kaldı videonun bitmesine, koş. Bari birilerini falan öldüreyim. Üf, drift. Arkadaşlar, bu oyunun adını açıklamaya bırakıyorum. Ay, açıklama dediğim işte. Bir yere bırakıyorum. Yani video başlarken böyle bir şey var ya orada. Oraya bırakıyorum, böyle şey yazıyorlar mesela. Bir şey yazıyor. Oraya yazacağım oyunun ismini. Girmek isteyen girsin.
Hadi. Arkadaşlar, video bitti de ben size söyleyeceğim. Görüşürüz. Birazdan video bitecek arkadaşlar. Şimdi ben size görüşürüz diyorum. En son şöyle diyeyim. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bekleyin, daha değil de. Şu olana kadar. Dur, daha gitmeyeceğiz. Şunu bir öldürene. Ne oldu lan? Duvarın içine girdi. Tövbe. Oh my god. Tamam, bekle, bittiği zaman size söyleyeceğim. Arkadaşlar, şuna bir tane. Gel buraya, kaçma. Kaçma, saniye bitecek, öldürmem lazım seni. Teşekkür ederim. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Dur. 50 olacak şimdi birazdan. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Yarın video ya da bugün olacak video. Görüşürüz. Ne oldu lan? Ha? Ha? Yok. Evet. Evet. Bitti videoları. Lan bitmedi. Evet. Lele. Arkadaş, bitmediyse şu an biz yapıyoruz da şu arabaya yetişmem lazım. Görüşürüz falan. Abi gitsene. Dur. Bekle. Bir tane bomba atacağım da inşallah. Değil. Hayır. Bana neden vuruyorsun? Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.